Evet, bu video markalar ve markaların gücüyle ilgili ve sponsoru da İKAS. Markalara e-ticaret altyapısını sağlayan İKAS hakkında ayrıntılı bilgi açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Şimdi videoya devam. Bakın elimde ne var? Bu bir bardak sanıyorsunuz değil mi? Hayır değil. Ya içinde kahve yok mu bunun? Evet var ama aynı zamanda soğuk süt, buz küpleri, şeker, çikolata, krem şanti, aromalı şurup, bir sürü şey var. Ama bu o içindeki şeylerin hiçbiri değil. Onların toplamından daha büyük. Bu bir Frappuccino. Doğru mu söyledim acaba? Bir kere bunu <laughs> alabilmek için önce bir dil öğrenmemiz lazım. Öyle baristaya gidip de “bana bir kahve” demekle olmuyor. “Venti mi, grande mi?” diye soruyor. Kahve. Sadece kahve. Yahu büyük demek çok mu zor? Bari küçük boy alayım diyorsunuz. Bu sefer de “tamam o zaman tall vereyim” diyorlar. İyi de tall uzun demek değil miydi? Evet. Bizim zavallı dünyamızda öyle ama o kahve aromalı dünyada tall bile küçük demek. İşte Frappuccino'nun böyle büyülü bir etkisi var. Pipetleri kullanmayı da hiç sevmiyorum. Elinizde böyle bir bardakla dolaşınca farklı bir kültürün parçası haline geliveriyorsunuz. Bir bardak size bu kadar mı statü kazandırır? Belki. Ama bu sadece bir yan etki. Bugün bahsedeceğim ve literatüre Frappuccino etkisi olarak geçen şey bu değil. Bunu aldığımız mekanlar var ya, Starbucks. İşte o kahve dükkanlarının açıldığı yerlerle oradaki ev fiyatları arasındaki ilişkiye Frappuccino etkisi deniyor. Şimdi size bunu bir grafikle açıklayayım. Starbucks nerede bir dükkan açsa etrafındaki ev fiyatları hop artıyor. Buraya bir dükkan mı açıldı? Hemen çevredeki emlak fiyatlarında bir artış görülmeye başlanıyor. Ha, hemen ötedeki başka bir semtte daha mı açıldı? Hop, orada da evlerin fiyatları yükseliyor. Bu ilginç durumu Amerika Birleşik Devletleri'nde ev aramak için kullanılan en büyük web sitesi olan Zillow'un analistleri keşfetmiş. İşte bizdeki sahibinden gibi bir web sitesi burası. 1997'den 2013'e kadar ortalama ev fiyatlarını çıkarmışlar. Sonra da Starbucks yakınlarındaki ev fiyatlarıyla bunu kıyaslamışlar ve çok daha fazla arttığını görmüşler. Neredeyse %100. Böyle bir veriyle karşılaşınca ne yaparsınız? Hemen atlarsınız değil mi? Starbucks'ın nerede dükkan açacağına filan bakarsınız. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değil. Bir de acele etmeyin. Konuyu daha iyi anlamaya çalışınca başka şeyler fark edebiliriz. Sahi bu nasıl olabilir? Starbucks dükkan açtığı için mi etrafındaki evler değerleniyor?
Yoksa Starbucks zaten değerlenecek olan yerleri tahmin ederek bu bölgelere mi dükkan açıyor? Yani tavuk mu yumurtadan çıkıyor, yumurta mı tavuktan? İkisi de doğru değil mi? Hem tavuk yumurtluyor hem de yumurtadan tavuk çıkıyor. Belki de Starbucks hem doğru tahminler yürütüyordur hem de artışta bir payı vardır. Her iki durumda nereden bakarsanız bakın çok zekice. Aslında Starbucks'ın geçmişini incelediğimizde bu o kadar da şaşırtıcı değil galiba. Üniversitede tanışan bu üçlü Baldwin, Siegel ve Bowker 1971'de Seattle'da bir dükkan açtılar. Şu dükkan. Şimdi şu sağ tarafında başlayacak olan sıraya dikkat edin. Epeyce uzunca bir sıra göreceksiniz. Sıra hala devam ediyor gördüğünüz gibi. Bir saate yakın bir süreden beri bekliyorlar. İşte burası da orijinal Starbucks. Dünyada 35 binden fazla noktaya yayılmış kahve dükkanlarının ilki işte burası. Dünyanın ilk Starbucks'ı. Burada bile Frappuccino kelimesini görebilirsiniz. Ama aslında sadece kahve çekirdeği satmak için kurulmuş ilk başta. İlk kurulduğunda daha kahve bile satmıyor, düşünsenize. Fakat sonra kurucuları birini işe alıyor. Oldukça vizyoner olmak isteyen birini. Dükkanın içindeki bir sözün altında da imzası var o kişinin. Evet, Howard Schultz. İşe alındıktan sonra hemen pazarlama konusunda çalışmaya başlıyor. Düşünüyor. Önce bir dünyayı göreyim diyor. O zamanlar kahve pişirmesiyle meşhur kentlerden biri olan Milan'ı ziyaret ediyor ve kendine yeni bir vizyon geliştiriyor. Sadece çekirdek satmak mı yoksa onun etrafında komple bir kültür yaratmak mı? Yeni bir kültür yaratmak. Schultz o zamanlar daha var olmayan bir pazarın böyle bir geleceği olabileceğini tahmin ediyor. İnsanları bir araya getirmenin değerini. Başlangıçta şirketin kurucuları hemen onun fikrini atlıyorlar zannediyorsunuz değil mi? Hayır. Karşı çıkıyorlar hem de şiddetle. Onunla aynı vizyonu paylaşmıyorlar. Ama o bir şekilde azimle kendi fikrinin peşine düşüyor ve 1987'de Starbucks'ı satın alıyor. O zamanlar geliri 1.3 milyon dolarken o satın aldıktan sonra sadece 5 sene içinde 73,5 milyon dolara yükseliyor ve böylece çok büyük bir imparatorluğun ve aynı zamanda güçlü bir bankanın adımlarını atmış oluyor. Banka? Bir dakika. Starbucks'tan bahsettiğimizi sanıyordum. Bu sadece bir bardak değil miydi? Hayır, değildi. Ve evet, Starbucks adeta bir banka. Marka sadece bir kültürü değil, aynı zamanda ekonomik stratejileri de üretmeye başlıyor. Nerede benim telefonum?
2015'te şöyle bir uygulama çıkarıyorlar. Ya, uygulamanın çok da bir esprisi yok aslında. Birçok markada da görebileceğiniz türde bir sadakat programı bu. Frappe almak için, doğru mu telaffuz ettim bak gülmeyin. Artık kağıt para kullanmak zorunda değilsiniz. Ama hala bir sözlüğe ihtiyacınız olabilir. Bu uygulamayı kullanırsanız bir de üstüne bedava içecek alabilirsiniz. Ayrıca her sipariş için 2 kat daha fazla yıldız kazanabilirsiniz. Benim 65 tane yıldızım var. Hayır, bu videonun sponsoru Starbucks değil ve ayrıca uygulama hakkında verdiğim bilgiler doğru da olmayabilir tam olarak. Bölgeden bölgeye değişebilir ama bu basit görünen fikir satışları %30 arttırmış. Çünkü insanlar Starbucks'a güvendikleri için dijital cüzdanlarına para yüklemeye başlamışlar bu uygulamaya. Hatta bir kısmı para yüklediğini bile unutmuş. Bir kısmı derken öyle az buz da değil, her 10 kişiden birini kastediyorum.
Her 10 kişiden biri 2 milyar. 2 milyar dolar. Ada, beni bir kahveler misin?
Ne oldu? Ne yapıyoruz?
Şirket kuruyoruz.
Hazır bile.
<laughs> Jarvis senin getir götürünü yapar. Eğer Starbucks yapabiliyorsa biz de yaparız. Önce markamızı oluşturuyoruz. Starbucks 52 yıldır var. O yüzden markamız köklü hissettirmeli. Ayrıca dövizle para kazanmak istiyorsak global pazara hitap etmeliyiz. Sıradaki adım, e-ticaret sitemizi oluşturuyoruz. Bu aşamada birçok araç var ama fanteziye gerek yok. İKAS'ı tercih ediyoruz. Çünkü dünyaya satış yaparken web sitemizi, stoklarımızı, kargo süreçlerimizi tek bir yerden yönetmek zaman kazandıracak. Ve e-ticarette zaman her şeydir. Şimdi hesabımızı oluşturup yanar dönerli bir site yapıyoruz. Amazon sunucularını kullandıklarından İKAS hızı devreye girerek bizi arama motorlarında diğer markaların önüne geçirecek. Sıradaki adım, müthiş ürünlerimizi ekliyoruz. Ve Machu Picchu'dan bile para alabilmek için ödeme yöntemlerimizi ayarlıyoruz. Vay, ihtiyaç duyduğumuz anda da 7 gün 24 saat destek veren bir ekip var. Güzel hareket İKAS, güzel hareket. Ve son olarak kargo yöntemlerimiz var. Kargo anlaşmaları da avantajlı olduğu için tasarruftayız. Nice. Bitti. <laughs> Yayındayız. Gerçi geriye uygulama çıkartıp dükkan açması kalıyor. Kaç saat sürdü?
3 saat.
Ciddi misin?
12 dakika.
Vay, hızlıymış. Aa, bir saniye. Detayları açıklama kısmındaki linkte bulabilirsiniz.
Dur bir dakika ya. Al, ben de unutmuşum işte. İçinde 27 dolar kalmış. Orada duruyor. Şimdi bakın 80 ülkede 35 binden fazla şubesi olan Starbucks için bu uygulamaya yüklenen ve hatta bir kısmı da orada unutulan parayı bir hayal edin. Ben size söyleyeyim. Sadece 2021'de 2.4 milyar dolar. Amerika'daki çoğu bankanın sahip olduğundan büyük bir miktar bu. İşte Starbucks tam olarak bu yüzden aynı zamanda bir banka diyebiliriz. Mevduat topluyor. Faiz filan da vermiyor. Oh ne güzel. Ve belki de müşteriler Starbucks'a güvenip para yatırdıkları gibi aynı güvenceyle etrafında da bir ev almak istiyorlardır. Ne dersiniz? Dönelim mi Frappuccino etkisine? Starbucks'ın sıra dışı girişimlerine ve başarılarına bakınca dükkanların çevresindeki emlağa olan etkisine de pek şaşırmamak gerek. Değil mi? Yoksa şaşırıp biraz daha araştıralım mı? Ne dersiniz? Şimdi durup bunun üzerinde biraz düşünmemizi istiyorum. Çünkü bu kulağa çok mantıklı gelen bir iddia ve kulağa mantıklı gelen iddialar bizi çok kötü yanılgılara sürükleyebilir. Evet, kulağa mantıklı gelmeleri nedeniyle genelde detaylarını sorgulamayız bu tür iddiaların. Ama biz gelin bu vakayı birlikte inceleyelim. İki seçenek vardı hatırlarsanız. Hani tavuk mu yumurtadan yoksa yumurta mı tavuktan demiştik ya. Bir, Starbucks'ın çevreye öyle bir etkisi var ki açıldıktan sonra insanları o bölgeye çekiyor. Ve bu nedenle de ev fiyatları, kiralar yükseliyor. İki, Starbucks dükkan açacağı bölgeyi öyle bir seçiyor ki zaten oraya yatırım olacağının ve fiyatlarının artacağını biliyor. Yani bir iş stratejisinin parçası bu. Sonuçta McDonald's gidip de kuş uçmaz kervan geçmez bir yere şube açacak değil. Ya da Burger King kimsenin hamburger yemeyi sevmediği bir yerde niye bir şube açsın ki? İşte o zaman şu soruyu da sormamız gerek. Diğer büyük şirketlerin etrafındaki ev fiyatları da acaba böyle değişiyor mu? Yoksa Starbucks büyülü bir formül buldu da herkesten bunu saklıyor mu? Ya da belki de keramet kahvededir. O zaman gelin Amerika'nın diğer en büyük kahvecilerinden biri olan Dunkin' Donuts'a bakalım. Hani şu grafikte ortalama ev fiyatları böyle değişirken Starbucks böyle değişiyordu ya. Peki Dunkin' bu grafiğin neresinde sizce? İşte burasında. Ortalamanın üzerinde fakat Starbucks kadar değil. Arada bir yerde. O halde gayet mantıklı. Bir marka ne kadar tanınmışsa etkisi de o kadar büyük olur. Değil mi? Sıkı durun çünkü değil. Şimdi size birkaç grafik göstereceğim. Bu grafikte margarin tüketimiyle Maine eyaletindeki boşanma oranları gösterilmiş. Olaya bak. İkisi de birbirinin aynı trendi takip ediyor. Üstelik korelasyon yani ilişki %99'dan bile fazla çıkmış. Peki Kentucky eyaletindeki evlilik oranları bize ne diyor? Görünen o ki o da balık tutarken bottan düşerek boğulanların sayısıyla ilişkili. <laughs> Kulağa ne kadar saçma geliyor değil mi? Herhangi bir eyaletteki evlilik ya da boşanma oranıyla bottan düşerek boğulmanın, margarin tüketmenin ne alakası olabilir ya? Ya da kahve tüketmenin? İşte buna kısaca korelasyon nedensellik ima etmez diyoruz. Yani illaki bir ilişki, bir korelasyon var diye bu ikisi birbirine neden sonuç ilişkisiyle bağlı olmak zorunda değil. Bir sürü şey var. Margarin tüketimi olsun, evlilik oranı olsun, kitap okuma oranı olsun.
Aklımıza gelebilecek envai çeşit şey. Ama bunların belirli, sınırlı artış azalış şekilleri de var. Haliyle bir şeyler bir şeylerle korele olmak zorunda zaten. Ama neden sonuç ilişkisi içerisinde olmak zorunda değil. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Yani Frappuccino etkisi gerçekten var mı? Bunu anlayabilmek için öyle bir web sitesinin ya da bir süreli yayının, gazetenin yazısındaki iddialardan daha fazlasına ihtiyacımız var. En başta ortalama ev fiyatları ne demek? 100 bin dolara 500 tane ev olsun. 10 milyon dolara ise sadece 10 tane ev. Ortalaması ne olur? Şöyle bir sezgisel olarak düşünmeye çalışın bakalım. Ne kadar biliyor musunuz? Yaklaşık 300 bin dolar. Oysa ki evlerin %98'i sadece 100 bin dolar ediyordu. Şimdi sizce ortalama almak bu evlerin fiyatını ifade etmek için manalı mı? Değil tabii ki. Çünkü %98'inin 3 katı ediyor. Haliyle muhitten muhite değişebilecek bir hesap var ortada. Belki sadece zengin muhitlerde böyle bir etki vardır. Diğer yerlerde hiç görülmüyordur ve bu da ortalamayı tek başına arttırıyordur. Yani bölgeye özel bir etki olabilir. Mesela şubelerin %98'inde böyle bir etki görülmüyorsa sizce böyle bir etkinin varlığından bahsedebilir miyiz? Ayrıca Starbucks'tan kaç metre uzaktaki kiraları kıyaslıyoruz? 100 metre, 500 metre, 1 kilometre? Bu değeri kim neye göre belirledi? Kimi şehirde ulaşım kolayken kiminde çok zor. Neden hepsi için aynı değeri alalım ki? Ortalamayı belirleyen fiyatlar çok değişken olduğu için bu grafikteki çizgi aslında oldukça kalın bir banttan oluşuyor. Esas soru, Starbucks bu bantın neresinde? Belki de üstünde bir yerlerde daha başarılı başka bir şirket daha vardır, kim bilir? Yani bir nevi kontrol grubu arıyoruz. Aslında yaptığımız tüm bu akıl yürütmeler bilimin konuşma dili. Öyle Quad Venti White Mocha Frappuccino demeyi bilmek yetmiyor. İçmeyi de bilmek gerekiyor.
I like it.
I know, it's great, right?
Another!
Tabii ben de tek başıma tüm bu soruların cevabını bulamam. Bu ciddi bir analiz ve uğraş gerektiriyor. O yüzden merak edip akademik literatürde, çok şekerli bu ya, biraz araştırma yaptım. Frappuccino etkisi olarak aradığımda bulduğum sonuçlar aslında kafamdaki şüpheleri doğrular nitelikteydi. Öncelikle çok az çalışma yapılmış olduğunu söylemeliyim. Örneğin bu çalışma direkt daha başlığıyla bu etkiyi sorgulamış zaten. Starbucks etkisi gerçekten var mı? Starbucks ve komşu kiralarda bir ilişki arayışı. Hatta makalenin kendisi bu etkinin çok az araştırıldığına vurgu yapmış. Az önce saydığımız detaylara ek daha birçok parametreyi dahil ederek kapsamlı bir analiz yapmışlar. Bulgularsa ev kiralarıyla Starbucks arasında neredeyse hiçbir ilişki olmadığını, belli belirsiz %2'lik bir fark olduğunu göstermiş. Bu önemli. Çünkü iddiayı hatırlayın, değil %2, neredeyse %100'lük bir fark olduğunu söylüyordu bu iddia bize. <laughs> Yatırımın böylesi nerede görülmüş? Bir yerde Starbucks'ın yapıldığını gördün, hemen yap oraya yatırımını, %100 kazan. Öyle olmuyor. Nerede bu dünya? Demek ki metodolojiyi daha doğru kurduğumuz zaman aslında o kadar da bariz bir etki olmadığını fark ediyoruz. Araştırmacılar aynı zamanda daha farklı bir detaya da önem göstermişler. Ev kiralarını Ofis kiralarından ayrı değerlendirmişler. Ev kiralarında öyle bariz bir artış görülmese de ortalama ofis kiralarında bir miktar artış olduğu bulunmuş. Tabii bu sadece Manhattan'da yapılmış bir araştırma. Yani tümüyle olmadığını da iddia edemiyoruz. Hani dedik ya tavuk mu yumurta, yumurta mı tavuk. Her ikisi birden de olabilir mi? Demek ki ortada birçok farklı parametre olduğu zaman sadece ortalama kira gibi genel bir şeye bakarak bir sonuç çıkarmak oldukça sakıncalı. Zaten en başında iddia edilen bu etki aslında sadece bir korelasyona, yani bir ilişkiye dayanıyor. Neymiş? Demek ki her korelasyon bir nedensellik demek değilmiş. İlla bu ilişkilerin bottan düşerek boğulanlarla, Kentucky'de evlenenler ya da boşananlarla böyle kulağa absürt gelecek daha birçok şeyle ilişkili olması gerekmiyormuş. Tabi söz konusu sadece kahve çekirdeği satabilecekken en büyük bankalardan birine dönüşen Starbucks olunca kulağa daha makul geliyor. Ama arkasında bir nedensellik yok. Tıpkı aslında onun bir banka olmaması gibi. Çünkü ne paranızı çekebiliyorsunuz ne de yatırdığınız para için size bir faiz ödeniyor. Ama yine de bir şekilde bizim o süslü püslü İtalyanca, Fransızca ya da belki uydurukça <laughs> kelimeleri öğrenmemizi gerektirecek bir kültür yaratmayı başarmış çekirdeklerin etrafında, değil mi? Artık bu sadece bir bardak değil. Bunun içerisinde sadece kaynamış kahve çekirdekleri yok. Etrafında belki de kimisi sağlığımıza zarar verebilecek bir sürü şeyle donatılmış durumda. Bunun etrafındaysa kahve dükkanları. Onların bulunduğu mahallelerde de bir çeşit yaşam tarzı, statü sembolleri. Demek ki neymiş? Hayatımıza öyle bir işlemişler ki evet, Frappuccino etkisi gibi bir etkisi olmasa da yine de bir etkisi var.